Ve ilk düdük geldi karşılaşmaya. Zonguldak Spor Futbol Kulübü başladı. Kerem'e doğru orada kaptırdı top şimdi. Mümin topla hareket halinde. Mümin Uyar gidiyor. Mümin, Enbiya'nın koşusu var. Mümin sağ açtı. Fatih ceza sahası içerisine doğru. Enbiya göz kontrol. Enbiya vurdu, gol! Enbiya Yıldız! Geçen hafta da attı. Bu hafta da attı. Zonguldak Spor 1-0 öne geçiyor. Dakika 17. Zonguldak Spor Futbol Kulübü 1. İşaret geldi. Köşe vuruşu kullanıldı kale alanına doğru. Kafa son anda kaleci. İkinci pozisyon gol! Aykut Çift! Beraberlik geliyor Zonguldak'ta. Zonguldak Spor 1, Kahramanmaraş İstiklal. Geçen haftanın golcüleri sahnede. Önce Enbiya, ardından Aykut. İşte burada Aykut son vuruş. Orada top kaybı. Şimdi Kahramanmaraş İstiklal Spor için atak şansı. Sağ kanada doğru açılan top. Muhammed İmre. Muhammed ceza sahası içerisine çevirdi. Bir vuruş kaleci. Zeki Furkan Kayalı Aykut'a gol izni vermiyor. Zeki Furkan topun sahibi oldu. Furkan eliyle başlattı. Fatih Yiğit. Güney sağ kanada doğru attı. Şimdi atakta olan taraf Zonguldak ceza sahası içerisinde Onur karşı karşıya. Onur vurdu, gol! Onur Arı! İlk yarı bitmeden golü getiriyor Onur! Zonguldak Spor 2, Kahramanmaraş İstiklal Spor 1. İlk yarı sona eriyor Zonguldak'ta. Ve ikinci yarının ilk düdüğü geliyor. Karşılaşma kaldığı yerden devam ediyor. Kerem. İçeri baktı Kerem, ortasını yaptı kale alanına doğru. Yekta önünü alamadı. İkinci pozisyon gol! Zonguldak'ta yeniden eşitlik var. Zonguldak Spor 2, Kahramanmaraş İstiklal Spor 2. Ve son düdük geliyor Zonguldak'ta. Mücadele var, tempo var ama kazanan yok.